Evet, kahvelerimiz hazır.
Ah Melahat teyzeciğim ya. Keşke bıraksaydınız ben yapsaydım. Zahmet oldu size.
Ne zahmeti güzel kızım. Sen bizim misafirimizsin. Hoş gelin olunca da sana iş bırakmam ya. Yani ben iş yapmayınca hasta oluyorum evladı.
Peki siz nasıl isterseniz.
Güzel kızım, anlat bakalım. Sinan'ım bizimle gönül işlerini pek konuşmaz. Bari senden dinleyelim. Ne yapacaksınız? Ne konuşuyorsunuz?
Aslına bakarsan Melahat teyzeciğim benle de pek konuşmaz.
Ay yok. Sinan'ın huyu öyledir. Küçüklüğünden beri acısını da sevincini de kendi içinde saklar.
Olsun. Ben onu böyle de seviyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.